Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Gerçekten önemli bir video olacak. Niye? Bu videonun konusu plastikler olacak. Ve gerçekten e, evde en çok kullandığımız şeyler plastikler bence. Mutfakta olsun, banyoda olsun, temizlikte olsun birçok yerde kullanıyoruz. Bütün göstereceklerim buradakiler. Şöyle sırayla başlayayım. Şöyle bir Vileda almıştım. Ben bunu indirimdeyken almıştım internetten ve elli T L'ye geldi Vileda. Şunu da açalım. Şu şekilde çubukları. Bu şekilde. Kendi başlığı var. Kendi başına takmak için bir süngeri var. Daha sonra bu şekilde. Daha sonra şu çöp kutusunu göstereyim. Bunu ben mutfak için aldım. Kapak kısmı şu şekilde. Hani yani mutfakta açıkçası bu ayaktan basmaları pek sevmiyorum. Hani elinde bulaşık oluyor, bir yandan götürüyorsun falan, bazen ayaktan basınca tam açılmıyor kapak falan. Hani mesela bunun kenarlarına, şu kısımlarına böyle ip yapıp onu da tezgahın altındaki dolaba bağlayıp her dolap açtığında bu şekilde açılıp bana kolaylık sağlayabilir diye düşündüm. on sekiz litre bu. Bu şekilde. Daha sonra bunu BİM'den almıştım. Şu şekilde. Ya bilerek çoğu şeyi şeffaf veya beyaz aldım ki. Ya çünkü renkli alınca rengarenk oluyor. Yani genelde böyle çok çok farklı rengarenk olması pek sevmiyorum. Bu şekilde on iki litrelik bir kova almıştım. Bir de maşrapa. Bunu banyo için, hani banyo yaparken, duş alırken falan kullanabilmek için almıştım. Ee, bunu yirmi beş ya da otuz liraya almıştım. Maşrapayı da yedi buçuk falan olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Şuradaki plastikleri göstereyim. Bu şekilde bir hamur leğeni aldım. Yani hamur yoğurmak için falan. Fiyatlarını çok hatırlamıyorum da. Üstünde yazıyorsa evet. Bu on sekiz buçuk lira. Bunun bir de ayrıyeten kapağı var. Kapağıyla birlikte. Şu şekilde. Bu on sekiz buçuk liraya aldım. Böyle büyük bir plastikçi vardı. Yani indirim değil de genel olarak büyük kocaman bir plastik dükkanı var. Mağazası. Oradan almıştım.
Bu da onun bir küçüğü. Daha deminki yedi litreydi. Bu da dört buçuk litre. Bunu da kapağıyla birlikte on dört, on beş liraya aldım. Şu şekilde. Ve daha sonra altlıklı bir süzgeç. Bu da ikili şekilde satılıyordu. Bunun da iki tanesi. Bu da dört buçuk litrelik. Şöyle ikisi de. Bunu da on beş liraya almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam, evet. Daha sonra şundan diyeyim. Meyve süzgeci. Bence bu çok pratik bir şey. Özellikle elimizi tutmadan süzeceğimiz kolaylık sağlayacak. Meyveleri, sebzeleri burada bir şeyleri yıkıyoruz. Daha sonra böyle eğdiğimiz şekilde buradan süzülüyor ve suyu da dökülmüş oluyor. Bu da salata tabağı. Plastik bu aynı şekilde. Kendi kaşıkları vardı. Bunu çok uzun zaman önce annem kendisine almıştı. Ama hiç kullanmadı. O zaman kendim çeyizime aldım bunu. <laughs> Yani o zaman on beş liraya mı ne falan almıştık. Bayağı oldu. Daha sonra iki tane şöyle. Bunları da e, A yüz birden yok pardon BİM'den almıştım şu ikisini. Tanesi sekiz lira mı on lira mı öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde on iki buçuk litrelik. Gerçekten mutfakta en çok kullanılan şeylerden bir tanesi plastik. Yani bir şey yıkamak için, hamur yoğurmak için, bir şey koymak için. Bu da sebze kurutuculuğu. Şu şekilde sebzeyi koyuyoruz. İçini yıkıyoruz. Yani daha doğrusu yıkadığımız sebzeyi koyuyoruz. Bu şekilde kapağını kapatıyoruz. Bunu çevirerek böyle her çevirdiğimizde işte yapraklarından sular dışarı sarkıyor. İçindeki hazneyi alıyoruz kurumuş yaprakta. Daha sonra suyunu döküyoruz. Bu şekilde. Bunu da otuz beş liraya falan almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Daha sonra bunu, bunu da ya BİM'den ya A yüz birden almıştım. Bence çok pratik. Yani çok küçülebiliyor, katlanabiliyor ve istediğiniz yere koyabilirsiniz. Diğerleri daha böyle büyük yerler kaplayacağına bu değil. Bu şekilde bir süzgeç.
Bu da e, bu mutfak lavabolarının altına işte deterjan koymak için falan kapağı takılıyor şuradan. Ve bayağı pratik bir şey. Bunu normalde annem kendisine almıştı. Ama daha sonra bizim dolabın e, raf kısmına uymadığı için ben kendim aldım. Yani dış deseni pek hoşuma gitmedi. Daha sonradan büyük ihtimal burayı boyarım ya da üstündeki etiketini falan çıkartırım bir şekilde. Daha sonra şöyle iki tane çatal kaşıklık çekmece için. Ya bunu daha önceden almıştım Ikea'dan. Ama bu biraz daha küçük duruyor. O yüzden daha sonradan BİM'deyken yirmi liraydı bu. Daha büyük duruyor, daha çok alır diye bunu almıştım. Bu şekilde üçlü dolap düzenleyici. <clears throat> Ben bunları üç dört sene falan önce almıştım ve tanesini üç buçuk liraya almıştım. Şu an tanesi yani on liradan aşağı görmedim daha önce. Bu şekilde üç tane. Yani buzdolabına bunları yan yana koyup içecek ya da ne bileyim kek, paket gıdaları falan böyle dizip güzel bir düzen oluşturabiliriz. Bu şekilde geçen bunu da BİM'deyken almıştım. Yani altı yedi lira falan da herhalde. Böyle üçlü bir plastik. Özellikle böyle pikniğe mikniğe gittiğimizde küçük küçük salata ya da işte üzüm, erik, meyve sebze böyle küçük şeyleri koymak için gayet pratik. Bu da aynı şekilde üçlü boyut boyut şu şekilde. Bu da çoklu plastik. Bunu daha önce okula giderken almıştım. Bu şekilde. Bu da böyle pikniğe mikniğe gittiğimizde ya da işe giderken özellikle kahvaltılık falan koymak için gayet uygun bir plastik. Bu şekilde buz kalıbı. Şu şekilde şuradan dolduruyorsunuz. Zaten hiç şu kapağı açmanıza gerek yok doldurmak için. Buradan dolduruyorsunuz, kapağı kapatıp koyuyorsunuz. Altının böyle olması, yumuşak olması daha iyi. Çünkü bizdeki sertleri ya böyle bükerekten zarar veriyoruz, kırabiliyoruz. Ya da mesela zorluyoruz falan. Bu şekilde bastıraraktan direkt buz çıkıyor kolaylıkla. Bunu da on iki ya da on üç liraya almıştım. Şeyden, BİM'den. Mutfak makası. Şu şekilde. Ayrıca şu kısmı ceviz kırmak için. Diş fırçası, diş macunu koyma kabı. Bunu da altı buçuk liraya almıştım. Şu şekilde.
Özellikle tatile giderken, başka bir yere giderken falan diş fırçalarını, diş macunları koyacak yer bulamıyoruz. O yüzden gayet pratik bir plastik. Ve gayet uygun almıştım. Daha deminki gösterdiğim büyük e, hamur leğeniyle falan birlikte almıştım. <clears throat> Daha sonra limon sıkacağım. Bu cam plastik değil. Üst kısmı plastik şu şekilde. Ayrıyeten narenciye sıkacağım. Bu tamamen plastik. Bunları e, Koçtaş'tan almıştım. Ve bunların hepsi bana beleşe geldi. <laughs> Nasıl olduğunu söyleyeyim. E, Koçtaş'a normalde böyle işte birkaç temizlik malzemesi falan bakmaya gitmiştim. E, yeni üyelere ilk alışverişlerinde otuz lira ne? E, yirmi beş otuz lira yanlış hatırlamıyorsam indirim vardı. Annemi, babamı, bana ayrı ayrı hepimize e, üyelik yaptırdım orada internet sitesi üzerinden. Daha sonra o plastikleri aldım. Bu küçükler tanesi e, dört, dört buçuk lira falandı herhalde. Bu büyükler de yedi lira falan olması, yedi sekiz lira. Ve bunların hepsi hepimizin üyeliğiyle birlikte bedavaya gelmiş oldu. Ve ben böyle düzenleyicileri çok seviyorum. Çünkü böyle tek düzen. Bütün mesela banyoda ya da mutfakta böyle havluları rulo yapıp şöyle hepsini güzel bir şekilde dizebilirim. Ya da ne bileyim banyodaki işte sabunları, duş sabunlarını ya da işte banyoda kullandığım kozmetik ürünleri olabilir. Mutfaktaki mutfak bezleri olabilir, el havluları ya da mutfaktaki deterjanları falan koymak için. Gayet güzel, pratik plastikler. Şu şekilde koyayım. Daha sonra sarımsak ezeceğim. Şu şekilde. İçine sarımsak koyuyoruz. Şu kısmı şuraya getirip bastırıyoruz. Yani plastik olduğu için kırılabilir mi diye düşündüm ama kırılana kadar yolu var artık. Un eleği. Yani böyle normal elekten ziyade bu daha pratik geldi bana. Bunu içine koyuyorsunuz. Her bastırdığınızda ortasındaki merdane oynuyor. Şu şekilde. Bu da unu eleyerekten aşağı bırakıyor. Bir tane huni. Daha sonra bir tane ikili gırgır. Bunları fark etmeden çoğunu hep bu renk tarzı almışım. Ya şeffaf ya beyaz ya yeşil tarzı. Hepsini ayrı ayrı almama rağmen. Bunu BİM'den almıştım. Sanırım. Evet, BİM'den almıştım. Şu şekilde.
Bir rende. Daha sonra bir tane kürek. Aslında bunun süpürgesi de vardı ama onu bulamadım. Nerede bilmiyorum. Bunu da yedi liraya mı beş liraya mı almıştım. Bu şekilde bir mandal kutusu. Tabii buradaki mandallar yetmeyeceği için ayrıyeten bir de mandal almıştım, mandal seti. Bir tane çek çek. iki üç tane fırça. Bunlar yani mutfak lavabosu için kullanabiliriz. Banyo lavabosu için, işte temizlemek için falan. Çünkü ben elle temizlemeyi pek sevmiyorum. Yani biraz mide <laughs> bulandırıcı olabiliyor bazen. O yüzden fırçalar gerçekten çok pratik oluyor. Daha sonra e, eve kaymaz raf ve dolap örtüsü. Biz bunu normal kendi evimizde de kullanıyoruz buzdolabında. Hani buzdolabındaki raflar cam olduğu için bir şey koyarken kırılma riski olabiliyor, çizilebiliyor. İşte koyduğun zaman kaymıyor böyle. Bunu bunu kesip serdiğimiz zaman üstüne malzemeleri koymak da gayet güzel oluyor. Ayrıca normal diğer çatal kaşık çekmecesine ya da başka bir şey için de kullanabilirsiniz ya da banyoya falan. Bunu A yüz birden almıştım. E, mutfak rafı kanca ve du- duvar rayı diye. Şu şekilde üç, e, kaç tane? iki, dört, altı tane. Aynen altı tane kancası var. Bu şekilde mutfak araç gereçlerini asmak için falan gayet pratik. E, son olarak da banyo seti. Bu banyo setini de bir, e, pardon A yüz birden aldım. yüz elli T L'ye almıştım. Yani birkaç ay falan oldu. Şu şekilde bir sabunlu. Bu şekilde bir diş fırçası, diş macunu koymak için bir kabı. Plastik ama plastikleri bayağı sert. Bir de ne malzemesiydi unuttum. Şurada yazıyorsa. Maalesef yazmıyor. Yani katalogda gördüğüm bir şey malzemesiydi. İnternetten baktığımda e, en çok küflenme yapmayan, işte böyle koku yapmayan plastik olarak ve sağlam plastik olarak geçiyormuştu. O yüzden dikkatimi çektiği için bunu aldım. Bu bayağı kalın bir plastik. Daha sonra tuvalet fırçası. Bu şekilde fırçası var. Şurada ağız kısmı. Yani şuraya denk gelecek. Daha sonra katı sabunlu. Altlarındaki zaten delik var suların sızması için. Bunlar da delik olmayanlar, böyle düz olanlar çok kötü oluyor. Çünkü sabunda haliyle ıslak bir şekilde koyuyoruz ve böyle yumuşuyor. Sabun bir hali alıyor. Buraya iyice yapışıyor, kuruyor. Ve son olarak parçası da çöp kovası.
Bu şekilde bir kovası. Ve bu şekilde bir kapağı var. Şöyle. Evet, dediğim gibi bunu da yani iki üç ay önce falan da yüz elli T L'ye almıştım. Evet, göstereceklerim bu kadardı. Başka göstereceğim plastik ürün de yok. Yani bütün aldığım plastikler burası. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.